Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Farklı bir içerikle birlikteyiz. İsveç'te kaç tane iş kontrat tipi var? Anställningsformer. Yani siz bir iş kabul aldınız ama hangi tip iş kabulü aldınız? Hangi kontrata imza atacaksınız? Size ondan bahsedeceğim. Ve hangileri ile kalıcı oturum alabilirsiniz? Hangileri ile alamazsınız? Ondan bahsedeceğim. Şimdi Anställningsformer yani iş kontratları, kalıcı kontrat dediğimiz Tillsvidareanställningsavtal dediğimiz İsveç'te en geçerli olan ve Permanent Uppehållstillstånd, İsveç'te kalıcı oturum almak için bir geçerli sebep olan kalıcı oturum Fast Anställningsavtal. Birincisi bu. İkincisi Provanställningsavtal. İsveç'te Provanställningsavtal altı ay sürebilir maksimum. İşveren isterse üç ay sonra Provanställning'i bitirebilir ve sizinle Tillsvidareanställningsavtal imzalayabilir. Şimdi tek tip bir kontrat da yapabilir işveren. Başlangıç dönemi bir Ekim iki bin yirmi beş diyelim mesela. altı ay sonra Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart ve bir Nisan itibariyle Tillsvidareanställning başlar diyerekten tek bir kontratla hem Provanställning dönemi hem Tillsvidareanställning döneminin yazdığı bir tek bir kontrat tipidir. Provanställning plus Tillsvidareanställningsavtal. İnsanlar bununla da Permanent Uppehållstillstånd başvurusu yapabilir ve ben bununla on yedinci gün Permanent Uppehållstillstånd almıştım Provanställning'in on yedinci gününde. Burada önemli olan kontratta Provanställning'i bitirip işverenin sizi işten çıkarmaması, sizin işten çıkmamanız durumunda otomatik Provanställning Tillsvidareanställningsavtal'a döner. Ama sadece Provanställning olan Anställningsavtallar, yani başlangıç bir Ekim, bitiş otuz Mart, otuz bir Mart ise bu altı aylık Provanställning dönemidir. Bunun da Tillsvidareanställningsavtal'a otomatik geçilmez. Çünkü bir Nisan itibariyle Tillsvidareanställningsavtal başlar yazmıyor ise otomatik Tillsvidareanställningsavtal'a dönüşmez. İhbar süresi Provanställning döneminde iki haftadır. Yani siz kontrat bitiminden iki hafta önce işverene söylerseniz kontratım bitiyor, ben başka iş arayacağım ya da başka iş buldum. iki haftalık ihbar süreniz var. İşveren de sizi işten çıkarmak istiyor ise iki hafta kala size söyleyebilir. Siz o iki hafta boyunca iş arayabilirsiniz.
Bir de tidsbegränsad anställningsavtal, yani üç aylıktır. bir Ekim'de başlamıştır. bir Ocak'ta bitiyordur. Bu üç aylık kontrattır. Bununla siz ne varaktig bosatt alabilirsiniz ne permanent uppehållstillstånd alabilirsiniz. Üçüncü oturum şekli vikarie. Vikarie olanlar, yani sizi işveren istediği zaman işe çağırıyor. Bununla siz permanent uppehållstillstånd alamazsınız. Bilginiz olsun. Çünkü gelir hesaplaması yaparken sıfır sayılır. Dördüncüsü Säsongsarbete. Yani siz yaz döneminde ya da kış döneminde bir otelde çalışıyorsanız ya da yaz döneminde sahil kampında çalışıyorsanız bununla alakalı siz yine kalıcı oturum alamazsınız. Bilginiz olsun. Sömestr dönemlerinde, tatil dönemlerinde çalışılan işleri kastediyor. Project Anställning. Diyelim ki siz bir işe girdiniz ve proje kapsamında girdiniz. Proje başlama, başlama tarihi ile proje bitiş tarihi arasında geçerli olan Project Anställningsavtal'dır. Eğer bu uzun süreli ise biliyorsunuz şu anda şu anda geçerli olan kanun Migrationsverket'in karar vereceği gün ileriye dönük on sekiz aylık kontrat olması gerekiyor. Bu proje anställning sizin uzun süreli ise bununla permanent uppehållstillstånd alabilirsiniz. Varaktig bosatt alabilirsiniz. Provisionsjobb, eğer siz e, performansınıza dayalı bir iş aldıysanız, bu da süreli ise bunda da yine permanent uppehållstillstånd alamazsınız. Lärlingsjobb, öğren, özellikle öğrenme amaçlı bir size bir mesleğe, mesleğe dönelik, yönelik bir iş kontratı imzalamışsanız bu Lärlingsjobb Anställningsavtal'dır. Bu da öğrenim süresi bitince bitecektir. Süresine bağlı kısa süreli kontratlarla permanent uppehållstillstånd alamazsınız. Egen anställning, sizin şahıs şirketiniz varsa ya da bir anonim şirketiniz varsa kendinizi çalışan olarak göstermişseniz ve geçerli olan Migrationsverket'in istediği gelir kriterlerini taşıyor iseniz bu da bir anställnings tipidir. Bununla eğer ki Migrationsverket dosyanızı beğenip, kontratınızı beğenip, gelirinizi beğenmişse bununla da size permanent uppehållstillstånd verebilir. Son olarak e, sondan bir önce kiralık şeklinde bazı şirketler sizi kiralamışsa uthyrt, yani kiralık kontrat, konsult kontrat, o kiralık dönem kısa ise bununla permanent uppehållstillstånd alamazsınız. Uzun dönemli ise alabilirsiniz. Son olarak freelance, yani gazetecilerin, fotoğrafçıların yapmış olduğu iş kontratları şeklinde.
Bu da sizin kontratınız uzun süreli ise permanent uppehållstillstånd alabilirsiniz. Kısa süreli ise alamazsınız. Şimdi Timanställningsavtal'la çalışanlar var. Timanställningsavtal iki türlü arkadaşlar. Eğer ki sizin kontratınızda haftada otuz saat, yani ayda yüz yirmi saat yazacağınız, çalışacağınız yazıyor ise ve saatiniz tutarı belli ise Migrationsverket bunu kabul ediyor. Yani siz kesin olarak ayda yüz yirmi saat çalışacaksınız çarpı iş saati. Bu sizin permanent almanızı karşılıyor ise permanent alabilirsiniz. Ama sadece Timanställningsavtal yazıyor ise ne kadar çalışacağınız belli değilse bununla permanent alamazsınız. Bununla varaktig bosatt alamazsınız. Arkadaşlar, bilginiz olsun. Umarım videoları beğenip paylaşırsınız. Yorum yaparsınız, sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Paylaşın herkese, insanlar faydalansın. İş buldum diye sevinmeyin. İş kontratınızı mutlaka inceleyin. YouTube'da iş kontratınızla alakalı dikkat edilmesi gereken hususlar var. Wikifinans'ta bakarsınız. Herkese iyi günler dilerim. Kolay gelsin.